Nikola Zalewski, Galatasaray'a transferi hakkında resmi açıklamada bulunarak büyük bir itirafta bulundu. Genç Polonyalı oyuncu, Türkiye'ye transferinin neredeyse gerçekleşeceği görüşmelere ilk kez değindi. Zalewski'nin Galatasaray ile on bir milyon euro karşılığında anlaşmaya çok yaklaştığını hatırlatalım. Zalewski verdiği röportajda bu görüşmeleri doğruladı ve Roma'da kalma kararını açıkladı. Bu yaz Galatasaray'a imza atmaya gerçekten çok yakındım ancak Roma'da kalmayı tercih ettim. Burada çok mutluyum, dedi Nikola Zalewski T V P Sport'a verdiği demeçte. Ancak bu açıklamaya rağmen Zalewski'nin durumu söylediği kadar iyi değil. Polonyalı oyuncu Roma'da kesin bir ilk on bir oyuncusu değil ve bu yüzden Galatasaray'ın onu yakın gelecekte transfer etme ihtimali hala yüksek.